Elflerin Gelişine ve Melkor'un Esaretine Dair. Herkese selamlar. Tek Yüzük kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda elflerin uyanışını ve Melkor'un üç asırlık esaretini konuşacağız. Valar'ın uzun yıllar boyunca Aman Dağları'nın ötesindeki ağaçların ışığında mutlu mesut yaşantısı devam ederken Orta Dünya karanlıklar içinde kalmıştı. Lambaların Orta Dünyayı aydınlatmasıyla ortaya çıkan gelişmenin de bu karanlık yüzünden önü kesildi. Melkor ise Balrog denen yardımcılarını toplayarak yeniden kötülük planları yapmaya başladı. Beleriand'ın kuzeyine Angband isimli yeni bir kale inşa etti. Bu kale, Orta Dünyayı yakından takip edenlerin hemen tanıyacağı Sauron tarafından yönetiliyordu. Valar, elflerin uyanışı için hazırlık yaparken Yavanna onları topladı ve Melkor'a karşı savaşmayı önerdi. Daha önce de videomuzda bahsettiğimiz gibi elflerin Melkor tarafından alt edilmesinden korkuyordu. Onları ikna etmeye çalıştığında Tulkas Yavanna'ya destek verdi. Fakat Mandos, Valar'a elflerin ilk işinin yıldızları seyretmek olacağını hatırlattı. Mandos'un söylemlerini dikkate alan Varda da Taniquetil'in tepesinden o güne kadar görülmemiş parlaklık ve güzellikteki yıldızları yaratmaya başladı. Elfler uyanmaya başladığında bir gölün çevresine yerleşti ve gördükleri ilk şey de Varda'nın yarattığı yıldızlar oldu. Elfler Varda'ya Elentari dediler. Kendi dillerinde bu yıldızların hanımı demektir. Elfler yerleştikleri yerde dillerini oluşturdular ve barış içinde yaşamaya başladılar. Onların uyanmasıyla Melkor da boş durmadı ve onlara kötü yaratıklar göndermeye başladı. Melkor'un gönderdiği yaratıklar ve atlı süvariler elfleri korkutup işkence yaptılar. Hatta bazı elfleri kaçırdılar ve bir daha onlardan haber alınamadı. Derler ki Melkor kaçırdığı bu elfleri taklit ederek orklar diye bildiğimiz ırkı yarattı. Valar elflerin uyandığının haberini alınca onları nasıl koruyacağını düşündüler. İlk tartışmalara geri döndükten sonra nihayet Melkor ile savaşmaya karar verdiler.
Melkor'un Utumno'daki kalesini kuşatarak onu alt etmeyi başardılar. Melkor, Tulkas tarafından zincirlendi ve Mandos salonlarında hapsedildi. Ayrıca Sauron'un da içinde bulunduğu yardımcılarının çoğu kaçtı ve Angband'da saklandı. Savaşın bitmesiyle birlikte Valar, elflerin kendi yanlarında yaşamaları gerektiğini düşündüler. Orome, elflerin yanına giderek onlardan temsilciler seçti. Yaşadıkları yerden batıya, yani Valar'ın yanına yapılacak yolculuğu kabul eden elfler, Eldar olarak isimlendirildi. Geride kalanlar ise Averi olarak bilindiler. Böylece büyük yolculuk ve elflerin ayrılışı başladı. Elfler Orta Dünya'yı geçerken en büyük grup olan Teleri'nin birçoğu yol boyunca yolculuğu bırakarak yeni elf hakları yarattı. Elfler sonunda Beleriand'da denize ulaştılar. Teleri'nin bir kısmı ayrılarak denizi çok sevdikleri için burada kaldı ya da ormanlara geri döndü. Teleri'nin bir kısmı da Aman'a ulaştı ve kuğu gemileri tarafından yönlendirildi. Elfler böylece gruplara ayrıldı ve bölünmeler daha sonra önemli sonuçlara yol açtı.